Selam herkes, ben Emre26. Bu benim ilk videom. Bugün sizlerle birlikte 9500 kupa olmaya çalışacağız. Hadi bakalım, sizi de çok bekletmeden başlayalım o zaman. Oynayacağım deste bu olacak. Ve evet, başlayabiliriz. Bingo Berra adında bir rakip geldi. Şöyle bol şans diyelim. O da birinci oynuyor. Hemen böyle başladık. Çok güzel. Onun önüne birinci atabiliriz. Kendisi hala yaşıyor. O da birinci oynuyor fakat farklı bir versiyon oynuyor. Evet. Ana kulesini de açmış durumda. Tamam. Şöyle tamam atalım. Son zamanlarda gelen bu bait metası gerçekten beni de yordu ya. Şöyle adam çok agresif oynuyor bu arada. Biz de birinci atmaya kazandık. Vurma. Çok güzel. Şöyle 7 iksir olduğunda çok güzel. At topu. Çok güzel. Çok iyi oldu ya. Bir tane vurmanı istiyorum. Çok iyisin binici. Bu maç zorlayıcı olacak. 3 kart döndürücü güzel bir şekilde kullanmamız lazım. Goblin bekliyorum. Şöyle arkadan fişekçi. Şuradan geldi Goblin. Tamam. Böyle kalkan ateşli. O niye gelmeden bilmiyorum ama çok bir şey fark etmedi. Binici nasıl attı da öyle oldu ya? Gerçekten tuhaf. Şimdi şöyle bir binici atalım. Attım. <clears throat> Çok güzel depremle vurmaya devam ediyoruz. Zaten vurmasını beklemiyordum. Adam biniciyi çevirdi bu arada. Birazdan binici gelecek. Evet. Şimdi düşünüyorum da 3 kart döndürücü bir açalım. Evet, adam da çevirmeye başladı. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Aynen öyle. Bizim de birinci atmamız geldi. Şöyle bir atalım. Çok güzel oldu deprem. Fişekçi de vuralım. Kârdayız. Vur fişekçi. Çok iyisin. Bir daha atabilirim. Hala kârımız var. Yakın vadede birinci yok. Çok iyi. Vur birinci. Bir tane fişekçi olsun, tam olsun. Of, çok güzel. Maçı kazanıyoruz.
Gerçekten akıllıca oynadık orada. 3 kulemizi kullandık. Güzel bir maçtı. Kulemize de neredeyse hiç hasar almamışız bu arada. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.